Herkese merhabalar, Mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca sevgili arkadaşlar. Grafikliyorum kampında ikinci bonus videosundayız. Burada arkadaşlar kalan çözmeyi istediğim, özellikle çözmeyi istediğim iki tane parabol sorusu var. Onun dışında şöyle geriye doğru bir dönüş yapacağız. Hani çözsem iyi olur dediğim 4 tane de grafiklerden, fonksiyon grafiklerinden sorular var. Onları çözeceğim. Ama öncelikle arkadaşlar bu çok hoşuma giden iki tane parabol grafiği sorusunu sizlere çözmek istiyorum. Gerçekten bir nizami çözüm gerekiyor. Bu çok kritik çünkü konuyu tam anlamayan, denklemlerle ilişkisi zayıf olan bir öğrenci için işimi çok zor olur bu soru açısından. Şimdi ilk sorumuz karşımızda duruyor. Diyor ki A, B, C, D tam sayılar olmak üzere dik koordinat sisteminde fx ve gx'i vermiş burada. Fx eksi gx grafiği aşağıdaki hangisi olabilir diye bize soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Burada fx ve gx için şunlara bakalım. Şimdi bir kere f'in a'sını ve b'sinin işaretlerine bakalım. Bir kere b y eksenini kestiği yer. B'miz pozitif. A'nın işareti bakın burada bunun gördüğünüz üzere simetri ekseni yani R'si sıfırdan büyük. Şimdi bakın buradaki A'nın işareti şu ya. Bakın şu. Şimdi bu R'yi nasıl biliyoruz biz? Yani eksi B bölü 2 ama buradaki B'miz yani x'in katsayısı eksi A bölü x karenin katsayısı 1 bölü 2 gördüğünüz üzere. Şimdi R'miz neymiş burada? Pozitifmiş. Bu 2 de pozitif. O zaman şu üst tarafın da pozitif olması gerekiyor. O zaman eksi A'nın pozitif olması için A'nın negatif olması gerekiyor. O zaman A'mız burada negatif. Şimdi diğer tarafa geliyoruz. G'ye geliyoruz. Cx artı D. Bir kere D'miz zaten y eksenini kestiği yer. Ne? Negatif. C'miz pozitif. Çünkü bunun eğimi artı. Yani şunu görüyorum ben. Bakın A negatif. B pozitif. C pozitif. D negatif. Şimdi sen fx'ten gx'i çıkarırsan, fx'ten gx'i bana burada demiş ya fx'ten gx'i çıkar. Fx ne? X kare artı ax artı b. Eksi. G'miz ne? Cx artı d. Şimdi bakın burada bu çıkarma işleminin sonucu ne geliyor arkadaşlar? Bakın x kare. Bakın ax'ten cx'i çıkaracağız. Yani a eksi cx artı a eksi cx artı b'den de d'yi çıkaracağız. Artı b eksi d. Şöyle yazdım. Şimdi a'dan c'yi çıkarırsak bakın a zaten negatif. C de burada pozitif. Yani o zaman a negatif c de pozitifse o zaman şurası negatif çıkar arkadaşlar. Yani bunun gördüğünüz üzere x'li terimin katsayısı negatif çıktı. Devam ediyorum. B eksi D. Bakın B'miz pozitifmiş. D'miz negatifmiş. B eksi D de pozitif çıkar gördüğünüz üzere bu durumda. Çünkü bu pozitif, bu negatif ya önünde de eksi var, pozitif olacak. O zaman pozitif çıkar. Yani oluşan buradaki parabolün X'li teriminin katsayısı negatif, sabit terimi de pozitif. Şimdi hemen geliyoruz burada. Şimdi o zaman bakın bu olamaz. Neden bu olamaz? Çünkü bu gördüğünüz ifadede, şu gördüğün ifadede ne demek bu? Y ekseni simetrik. Yani B ya şeyi yok. X'li terimin katsayısı yok demek. Yani birinci dereceden terimin katsayısı yok. Çift fonksiyon bu demek. Bu olamaz zaten. Bu gitti. Geldim buraya. Şimdi burada ikisi birbirine çok benziyor ama biri gördüğünüz üzere x ekseni değiyor, diğeri değmiyor. Yani birinin kökü var, birinin kökü yok. Yani bunun deltası sıfıra eşit, bunun deltası sıfırdan küçük. Peki şöyle bir ifadede bakın x'in katsayısı negatif, y'nin katsayısı pozitif. Yani eksi b bölü 2, pardon delta nedir? B kare eksi 4ac'dir. Doğru değil mi arkadaşlar? B kare eksi 4ac'dir. Peki ben burada şunu verdiğim zaman, b kare eksi 4ac'yi verdiğim zaman bunun sonucu nereye gider diye baktığım anda bakın a eksi c, b eksi d var burada gördüğünüz üzere. B'den D çıkmış. Şimdi arkadaşlar burada b kare zaten şuradan oluşacak. Yani şu kısmı alacak b kare. B kare bu kısmı alacak zaten. Şimdi b kare zaten pozitif, yani b kare şuradan oluşuyor. Eksi 4ac, a'mız zaten 1, c'miz de aslında şurası pozitif. Şimdi bu durumda arkadaşlar bunların çarpımı bir sayı gelecek ama artı bir sayıdan çıkacak. Artı bir sayıdan çıktığı için o yüzden bu tam sıfır da olabilir veya sıfırdan küçük de olma ihtimali var bunun. Bunun sıfırdan küçük olma ihtimali de var. O durumda o zaman bu da olur, bu da olur. Yani cevabımız burada 2 de olur, 3 de olur demiş oluyoruz buradaki kısımda, bu ifadede. Şimdi geliyoruz buraya. Bu iki soru için arkadaşlar benim verdiğim cevapları doğru kabul edin. Şimdi bir baskılardan bazılarında cevap anahtarında bir ufak bir sorun var. Şimdi geldik buraya. A ve B tam sayılar olmak üzere. Fx x kare eksi ax, gx de x kare artı bx. Buna göre grafikleri aşağıdaki hangisi olabilir diye bize sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın burada bizim x parantezini alırsak x eksi a oluyor mu? X çarpı x eksi a. O zaman bunun kestiği yer, x ekseninde kestiği yer a oluyor. Şuna geliyoruz. Bakın bu da şu gördüğünüz şey. X parantezinde x artı b oluyor. Bunun da x ekseninde kestiği yer eksi b oluyor. Biri eksi b'yi kesiyor. Biri artı a'yı kesiyor. Şimdi bakın gelelim buraya. Şu eksi b'yi kesecek. Bu da artı a'yı kesecek. F a'yı kesiyor, diğeri eksi b'yi kesiyor. Peki a nedir bu durumda? A'mız pozitif. Eksi b'miz negatif ya. O zaman b'miz de pozitif olacak. Doğru değil mi bu durumda? Çünkü eksi b x'i negatif tarafta kesmiş. Eksi b negatifse o zaman b. O zaman a da pozitif, b de pozitifse sonuç sıfırdan büyüktür. Olabilir mi? Olabilir. Geldim buraya. Bakın bu her zaman a'yı, şu da burada eksi b'yi kesiyor. Şimdi o zaman bu durumda a'mız ne oluyor? A'mız negatif. Eksi b'miz negatif olacağı için b'mizin de pozitif olması gerekiyor. Bakın a'mız negatif, b'miz de pozitif olduğu için o yüzden bu durumda sıfırdan küçük sağlar. Geldim buraya.
Fx A'yı kesiyor. Gx de eksi B'yi kesiyor. Şimdi bu durumda A'mız ne? A'mız negatif. Şimdi eksi B'nin pozitif olması gerekiyor ya. X eksenini pozitifte kesmiş. O zaman B'nin de negatif olması gerekiyor. Hem A negatif hem B negatif olup çarptığın zaman sıfırdan küçük olmaz. Tam tersi sıfırdan büyük olacağı için cevabımız burada 1 ve 2 gelmiş oluyor arkadaşlar buradaki soruda. O yüzden burada da dediğim gibi her iki soruda da bu parabolün iki sorusunu mutlaka çözmek istedim. İkisi de çok nizami çözülmesi gereken güzel soru ve benim verdiğim cevapları dikkate alın demiş oluyorum. Şimdi fonksiyon kısmından seçtiğim bazı sorular var. Onları da bu bonus videosunda çözmek istiyorum. Kaçırmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar şöyle geriye doğru dönüyoruz. Çözmediğim 4 tane daha soru seçip onları da sizlere bu bonus videosunda çözeceğim. Evet, geldik buradaki soruya. Diyor ki dik koordinat sisteminde 0,5 kapalı aralığında F, G ve H grafikleri verilmiştir diyor. A ve B tam sayılar için FA FB GB'ye eşit. FB GB'ye eşitse o zaman şurası B oluyor. HA da GA'ya eşitse o zaman şurası da A oluyor. Eşitsizliği sağlamak. Buna göre hangisi doğru olabilir diyor. Hangisi doğru olabilir diyor. Okey. H3, F3, G3. Yani H daha yukarı. 3'te H daha yukarıda. A ve B tam sayılar mı demiş? A ve B tam sayılar için. H yukarıda, sonra F, sonra G. H, F, G'nin geldiği yer H, bak H yukarıda, F yukarıda, G yukarıda. Yani şurası 3 olabilir diyor. H, F, G'ye göre değil mi? Evet. H, F, G. Olabilir mi? Olur. Bu 2, bu 1 olur. A ve B gayet olabilir. Bu durum gayet mantıklı. Olabilir. H2, G2, F2. O zaman H en yukarıda. Bak H yukarıda. Sonra G geliyor. Sonra F geliyor. Bunun üçünün de böyle denk geldiği yer. Burası 2 olursa şu 1, şu 3 olur. Bu gayet olabilir. G2, H2, F2. G2 daha büyük. Yani G daha büyük. G daha büyük. Bakın şurası. Şöyle burayı geri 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 geleyim. Geri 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 geldim. G daha yukarıda. Bakın. Sonra H, sonra F geliyor. Şurası 2. 2 mi bu? 2 olabilir mi burası? Olur. Bu 3, bu da 4 olur. A ve B. Bu da olur. Vallahi bunların üçü de gayet olabilir arkadaşlar. Her üçü de bu durumu sağlar. Bence güzel bir soru. O yüzden göstermek istedim. Diğer sorumuz bu. Bence bu da çok güzel bir soru. Diyor ki dik koordinat sisteminde eksi 4'e 4 noktada kesişen doğrusal F, G ve H fonksiyon grafikleri verilmiştir diyor. Şimdi bunları ben şöyle uzatıyorum. Şunu uzatıyorum şöyle. Bunu uzatıyorum böyle.
Bir de şu yeşili de uzatayım. Yeşili de şöyle uzatayım. Şöyle olsun ki kesiştiği yerler belli olsun. Heh. Biraz yamuk oldu ama anlarsınız siz. Şurası ne oldu? Şöyle eksi 4'e 4 oldu. Kesiştikleri nokta. Üçünün de kesiştikleri nokta burası. Diyor ki G'de eksi 2 4 ise. G'de eksi 2 4 ise. Şimdi bakın. G'de eksi 2 4 ne demek? Yani eksi 2 verince G'de yine 4 geliyorsa o zaman mavi olan G anlamına gelir. G 4 ise H'de eksi 5 F'de eksi 5'ten büyüktür diyor. Ha bir de şunu demiş. F'de 0 H'de 0'dan daha büyük. Yani o zaman F yukarıda, yani Y'yi daha yukarıda kesiyor. Şu F oluyor. Şu da H oluyor bu durumda. Şimdi biz eksi 5'e bakacağız ya. Eksi 5 nerede? Eksi 5 şurada. Eksi 5'e baktığımız zaman bakın yeşil daha yukarıda. F daha, yani kırmızı daha aşağıda. O yüzden H F'ten daha büyük. Doğru. Bence çok iyi. Şimdi G0 4'ten küçükse diyor. G0 4'ten küçükse. Şimdi G0 4'ten küçükse tablo değişir. Çünkü G'nin 0 noktası 4'ten küçükse tablo değişir. Arkadaşlar o zaman şurası G olur. Çünkü 0'ı bakın 0 yani Y'yi kesi G olur. Zaten F daha yukarıda, o zaman şu F olur. Şuradaki şu H olur bu durumda. Çünkü neden? F H'nin yukarısında, tam 0 noktasında yukarısında. Diyor ki F'de eksi 1 H'de eksi 1'den büyüktür. Eksi 1 nerede? Eksi 1 burada. Hakikaten F'de eksi 1 H'de eksi 1'den daha büyüktür. Bura doğru. Geliyoruz buraya. G'de 0 4'ten küçükse, 4'ten büyükse. O zaman G'de 0 4'ten büyükse o zaman durum değişir. O zaman G yukarıda olan olur. G yukarıda olur. F bu olur. H de bu olur. Çünkü F H'nin yukarısında tam 0 noktasında. Yani x eksenin Y'yi kestiği yerde. Diyor ki F'de 5 H'de 5'ten büyüktür. Bu da doğru. Bakın 5 şurada bir yerde. 5'te F hep 4 gelecek. H de buradan aşağı doğru gidiyor. Artık aşağıda bir değer gelecek. Bu da doğru. Bence her üçü de buradaki kısımda doğru. Ve bu çok iyi bir soru bana kalırsa. O manada bunu bir göstermek istedim. Bir de arkadaşlar şunu bir çözmek istiyorum size. Buna bir bakalım. Diyor ki şarj doluluk oranı yüzde olarak bir telefonun belli bir andaki şarj doluluk oranı %25'tir diyor. Şarj takıldığında her dakikada belli bir oranda şarj olan telefon 5 dakika sonra şarj doluluk oranı %40'tır. Buna göre geçen süre ile telefon şarj yüzdesi arasındaki ilişkiyi gösteren grafik nedir demiş. Şimdi bir kere 25 ile başlamış. Bu 25 ile başlamamış. Bu gitti. Bunların geri kalanları bu da 25 ile başlamamış. Bu da gitti. Şimdi 5. dakikada 40 mı olmuş? Şimdi bakın 5. dakikada 40 olmuş. 5. dakikada 40 olmuş. Bunda öyle bir şey yok. Bu da gitti. Şimdi o zaman cevap ya Ceyhan ya Denizli. Şimdi arkadaşlar bakın şöyle düşünün.
Ne kadar artmış? Ne kadar artmış? 15 artmış. Kaç dakikada? 5 dakikada. Peki yani dakikanın 3 katı kadar artıyor. Burada ne kadar fark var? 75. O zaman burası da 75'in 3 katı, 3 kat yani 3'te 1. O zaman burası da 25 dakikada bu noktaya çıkıyor. %100'e çıkacak. Yani 25'ten 40'a 5 dakikada çıktıysa yani 15'i %15'i 5 dakikada yaptıysa %75'i 25 dakikada yapması gerekiyor. O yüzden cevabımız burada Denizli gelmiş oluyor. Buradaki soru içinde. Son olarak bu soruya da bakalım. F ve G fonksiyonunun x ekseni arası üzerinde bir A x0'a 0 noktasına kesişiyor ise fonksiyonun düşeyde kesiştiği noktalar ve A noktası oluşan üçgensel bölge levhasal bölge denir. Yukarıdaki dik koordinat sisteminde F ve G grafikleri ve levha bölgesi verilmiştir diyor. F artı G ve F eksi G fonksiyonunun oluşturduğu levha bölgenin alanı kaçtır demiş. Şimdi ben burada F'nin ve G'nin denklemini yazarım. Bakın 4'e eksi 2'de kesiyor. Hemen eğimi buluyorum. Eğimle 4'e 2. 2 yani. Fx fonksiyonu şöyle fx fonksiyonu 2x artı 4. Gördüğünüz üzere 2x artı 4. Şimdi diğerine geliyoruz G'ye. G'de bakın Gx fonksiyonu da burada. Bakın eğimi dikey 2, yatay da 2. Yani 1 oluyor ama sola yatık olduğu için eksi x. Bakın x y'de kestiği yer eksi 2. Eksi x eksi 2. Şimdi bunları bulmuşuz. Şimdi bana gelmiş bunların toplamını soruyor. Ben bu ikisini toplarsam ne olur arkadaşlar? X artı 2. F'ten G'yi çıkarırsam 2x artı 4'ten çıkarıyorum. Eksi x eksi 2'yi çıkarırsam o zaman ne olur? 3x artı 6. Şimdi bunların oluşturduğu levhanın alanını buluyor. Bulalım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle çiziyorum. Öncelikle x eksi 2'yi çiziyorum. X'e 0 verince y'yi 2'de kesiyor. Y'ye 0 verince x'e eksi 2'de kesiyor. Şöyle bir şey. Eksi 2'ye 2'de kesti. Diğerine geliyoruz. Diğeri de 3x artı 6. Şimdi y eşittir. Şöyle yazalım. Y eşittir 3x artı 6. Şimdi x'e 0 verince y'yi 6'da kesiyor. Y'yi 6'da kesiyor. Şöyle biraz uzatayım şurayı. Y'yi şöyle 6'da kesiyor. Y'ye 0 verince x'i yine eksi 2'de kesiyor. X'i yine eksi, yani şöyle. Şöyle bir görüntüsü var bunun da. Bana bu ikisi arasında kalan şu bölgenin, şuranın alanını soruyor. Bulurum. Sonuçta taban 4.
Yükseklik burası arkadaşlar. Yükseklik burası. Taban yüksek 2. 4 çarpı 2 bölü 2'den 4 çarpı 2 bölü 2'den cevabımız 4 gelmiş oluyor. Alanını buldum arkadaşlar. Taban burası. Yükseklik de burası. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevabı buldum arkadaşlar. 4 çarpı 2 bölü 2'den cevabımız 4 çıktı. O yüzden bu soruyu da en azından biraz daha farklı bir tip soru olduğu için, yani bir şey vermiş onu dönüştürüyor. Farklı bir tip soru olduğu için özellikle çözmek istedim buradaki soruyu. Bakın hızlı denklem bulmak olayı çok bambaşka bir noktaya, çok bambaşka bir zirveye getirmiş oluyor diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.